Merhaba arkadaşlar. Bugün uçak yapma videosu çekeceğim. Ama normal uçak değil. Normal değil. Anladın mı? Yüzde yüz yani.
Ya.
Şimdi şunu
Tolga'ya takılsaydın şu kızı beğenmedin, kız nişanlanmış diye. <laughs>
şöyle bakın.
Bakalım gözü yok.
İlk önce
Bu gidişle evlenmeyecek oğlan.
Dur bakalım.
şöyle
Ne ördü şu tanıştığı kızla?
Tanışmıyor. İstemiyor.
şöyle
Ben de zorlamıyorum valla.
Demedim.
yapıyoruz.
İstemezse boş ver diyor İsmail. Bakalım hanım da iki bin yirmi dörtte olur diye mi?
Kız bu oğlan niye istemesin?
Şöyle.
Öte yanı buna büyü ne yaptırmasın bacım?
Sonra
Ha? Benden sonra başka birisiyle evlenmesin, başkasını istemesin diye.
şöyle şunu buraya koyuyoruz. Zarf gibi yapıyoruz.
Yapmaz, onu yapmaz.
Emin misin?
Çarık yok canım.
Sonra bu da burasını şöyle
O düşmüyor bunu bile bile biz yani. Düşse daha, o olsaydı daha kötü. İsmail diyor ya, ben ona zorlardım da diye. Büyü yapmaz, büyü kolay mı öyle, onun yapacak yeri yok büyü yapanın.
şöyle yapıyoruz. Sonra yeniden
Belli mi olur?
Yok, inancı imanı yok.
üstüne şöyle yapıyoruz.
İnsan nefsi kötü nefstir, çiğ süt emmiştir. Kimin ne yapacağını bilemezsin.
Bak şöyle.
Evlendirsin de öyle. Kesinlikle. Bir de inanmadım kesinlikle.
Bakın ilk yerine şöyle katladık.
Ablam diye annesi diye anneannesi amcamın gelini ya.
Şeyin tam ortasına gelecek şekilde ucuna.
Yüzlerine bakamayayım diyemiş. Yüzlerine ne yapacağım?
Sonra şöyle
Onlar yapmadı ki bir şey.
yanını da katladık.
Karıyı çıkarır.
Kendileri geçiremez.
Şöyle oldu.
Karı yapar demiyorum, kız bir şey yaptırır diyor.
Sonra şunu şöyle yapıyoruz.
Yok yok.
Olur ya, benden ayrıldı diye.
Öyle büyük kolay mı? Vallahi şaşırıyorum. Ben İsmail diye işte zorlardım ben ona da diye düşmediği için diye.
Şunu böyle yaptık. Şimdi şöyle.
Daha kötü şeyler oluyor yani bizim için yolumuz bu. Ondan sonra daha Allah göstermesin.
İlk önce böyle yaptık.
Tolga'yı aldık yine bir şey oldu.
Sonra diğer yerinden de
O zaman ne anladım?
Öyle.
Dedelerimiz dedi değil mi? Ben ne dedim size dedim. Baştan hatanız var dedim. Yani hocaya, hacıya, büyüye inanmadınız siz. Ama kuyuyu kazan hocalar.
şöyle yaptık. Şimdi bu bir normal bir uçak.
Olmaz.
Öyle.
Belli olmaz.
Ama dur.
Seviyor, seviyor.
Şu da sütçüyü mü arıyor?
Nur.
Öyle. Tövbe estağfurullah.
Şimdi bir tane makas aldık.
Ablamın kaynının oğlu. O da önce vazgeçti. O da amcamın torunuyla nişanlandıydı.
Şöyle.
Amcamın kızının kızıyla. O da duruyor.
Bunun şu arkaları isterseniz şöyle yapabilirsiniz.
Bazıları işte hemen evleniyor, bazıları evlenmiyor.
Yok yani gösterdiğin söylediğin kıza çık diyorsa diyorum sıkıntı mı var ya?
Çık der mi bir daha var kız Vezir Köprü'den.
Şöyle. Sonra şurayı da öyle yapıyoruz.
Kaynımın oğlunun hmm, komşusuymuş dayısı. O kızı kandıracağım bakalım diyor. on sekiz yaşındaymış.
Niye?
Şöyle.
Okuyordur ama. Okuyor mu?
Okumuyormuş, çalışıyormuş.
Üç oluyor işte diyorum.
Şöyle kesiyoruz.
Nasip nasip büyümüyor Allah korusun. O büyü iyi bir şey mi yok.
İstediğiniz gibi kesersiniz siz.
Adam hasta oluyor. Parası elde adam.
Şöyle.
Ne bileyim ben.
Şöyle ben bir şey yaptım.
Kendini bilen yapmazsa yani inancım var yani.
Şuradan da şöyle.
Ya öyle kesinlikle.
Senin niyetin kötü değil de öbürünün niyeti kötüyse diyorum.
Yapmaz yani, yok canım.
Şöyle yaptım. Sonra şuralardan alıyorum. Şöyle. Buradan da aynı şekilde alıyorum. Şöyle.
Mustafa da gitti. O da berbere mi gitti yoksa gel?
Şey,
Nasıl?
Telefonu ver Allah'ım bir arayayım aşağı gelsin de
Yani
kimisi
namazımı kılayım.
durma.
geç işte nasibini.
Video çekiyorum.
Kimisi de küçükten.
Şimdi şuradan da şöyle.
Tabii ki canım nasiptir. Ha.
Küçükten evleniyor bazıları.
Aa, bizim oğlan Adem kaç yaşında? iki bin doğumlu. iki bin, iki bin, bin dokuz yüz doksan doğumlu, evet. doksan doğumlu. On sene oradan yirmi, otuz üç yaşında nişanlandı işte.
Şöyle
Ablamın oğlu bak bir kızına konuşuyordu. Kız da böyleydi. O da amcamın torunuydu. Övey amcam yani. Babamın amca çocuğu da yengesini almış ya dedem.
Hı hı.
Onu seviyormuş. Ablam ona dedik ki işi değil. Yani tek oğlu, tek evin tek oğlu.
oldu. Yaptım ben.
Onu alma dedik.
Videoma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
O benim şansım ana dedik bize. Onu alma dedik, bektaş dedik.
Görüşürüz.